Nci Ertuğrul ve ekibi Meryem'i de buldu.
Kaybolan çiçeklerde bir çocuğumuzu daha bulduk. on beş yaşındaki bir genç kızımızı. Bu yaş grubu
Fox'un Kaybolan Çiçekler ekibi bir çocuğu daha ailesine kavuşturdu. üç aydır kayıp olan on beş yaşındaki Meryem sonunda bulundu.
Meryem Akkul'u arıyorduk ve Meryem Akkul bulunmuş. Onun da bilgisini paylaşalım.
Hafta içi her sabah Fox'ta yayınlanan Kaybolan Çiçekler'de günlerdir on yedi yaşındaki Kadriye G'nin izi sürülüyor. Başına ne geldi, kaçtı mı, kaçırıldı mı, yaşıyor mu, öldürüldü mü netleşmedi.
Kadriye dedi, bulunmuş dedi, çocuk esirgeme kurumunda dedi.
İzmir Bayındır'da yaşayan on yedi yaşındaki Kadriye G on beş Ağustos iki bin on altıdan beri ortada yok. Onunla aynı gün altmış üç yaşındaki mahalle bakkalı Mehmet Liv'in de ölü bulunması akıllarda soru işaretleri yarattı. Ailesi yine stüdyoda ondan gelecek iyi bir haber bekledi.
Bir şey saklıyorsam evim gitmek
Hatırlanır mı?
Yani
nasip olmasın.
Yok, böyle yeminler etme lütfen.
ha, hafıza evet. Kaybolan Çiçekler ekibi tüm ihbarların izini sürmeye başladı. Kadriye bulunana kadar araştırmalar sürecek. Bir yandan da çocukları kayıp başka ailelerin de sesini duyuracak.